Merhaba dostlar. Rüyada yosun görmek ne anlama gelir? Rüyada yosun görmek sevgili kardeşlerim, gereksiz bir takım işlerle uğraşmak, hani vakit israfı, vakit kaybı gibi anlamlara gelmektedir. Kimi yorumcular bu durumu aynı zamanda böyle parayla alakalı soruna yorarlar. Parayla alakalı bir takım problemlerle ilişkilendirirler. Rüyada yosun görmek kişinin hasret duyduğu biriyle kavuşacağı anlamına da kardeşlerim gelmektedir. Rüya sahibinin hatırı sayılır bir dostuyla buluşacağına, eğlenceli vakit geçireceğine ve bu durumun iki tarafı da mutlu edeceği anlamına gelmektedir. Kardeşlerim, rüyada yeşil yosun görmek rüya sahibi için çok çalışmak anlamına gelir. Çok çalışıp mal mülk sahibi olmak, saygıdeğer bir makam sahibi olmak anlamlarına gelir. Bir suyun içinde yeşil yosun görmek elindekinin değerini bilemeyeceğine ve bu nedenle de mal kaybına uğrayacağına bir işaret sayılır sevgili dostlar. Rüyada bir duvarın yosun tuttuğunu görmek kardeşlerim, kişinin zorlu bir dönem içine gireceğine, bu durumdan ailesinin yardımıyla çıkacağına delalet eder. Rüya sahibinin hanesinin bolluk ve bereket içerisinde olacağına, ailesiyle beraber uzun bir ömür geçireceğine rivayet etmektedir. Yosunlu bir su görmek kardeşlerim, kişinin çok çalışacağına, emeklerinin karşılığını fazlasıyla zaman içinde alacağına, ailesine daha iyi bir gelecek sunacağına yorulmaktadır. Rüyada yosun temizlemek kardeşlerim, kişinin hayatında var olan sorunlarının ortadan kalkacağına, hayata karşı olan bakış açısının değişeceğine, iş hayatında da olumlu gelişmeler yaşayacağına yorumlanmaktadır. <coughs> Rüyada deniz yosunu görmek kardeşlerim, kişinin yaptığı gizli bir işin ortaya çıkacağına ve bunun utanca sebep olacağına yorumlanır. Deniz yosunu görmesi kişinin çevresindeki insanlar tarafından ihanete uğrayacağı anlamına gelmektedir. Rüyada kara yosunu görmek ne anlama gelir? Kara yosunu da kardeşlerim, rüya sahibinin yatırım yapacağına ve işlerini garanti altına alacağına bir işarettir.
<coughs> Rüya sahibinin rüyasında kara yosunu görmesi, kişinin maddi anlamda hiçbir sıkıntı yaşamayacağını sembolize eder. Rüyada yosun topladığını görmek ne anlama gelir? Kardeşlerim, rüyada yosun toplamak kişinin küçük yaşta tecrübeler edineceğine işaret eder. Kişinin rüyasında yosun topladığını görmesi, rüya sahibinin daima hak yolunda ilerleyeceğine işaret sayılır. Rüyada yosuna bastığını görmek, kardeşlerim, rüya sahibinin planladığı kariyere kavuşacağına yorumlanır. Rüya sahibinin rüyasında yosuna bastığını görmesi, kişinin son zamanlarda yaptığı projelerden bol kazanç elde edeceği anlamlarına da gelmektedir. Rüyasında yosun yediğini görmek, rüya sahibinin sıkıntılı dönemlere gireceği anlamına gelir. Rüya sahibinin rüyasında yosun yediğini görmesi, kişinin huzurunun kaçacağı anlamına da gelmektedir. Değerli kardeşlerim, rüyada yosun görmek, hayırlı işlerle uğraşarak vaktinizi kazançlı işlere harcadığınız anlamına gelir. Eğer bu rüyayı genç bir kız gördüyse, bu onun ileride çok mutlu olacağına işarettir. Deniz ve su yosununu eğer kadınlar görmüşse, uzun süredir görmediği bir arkadaşıyla karşılaşacağına işarettir. Rüyada yosun iş ve parayla alakalı haber anlamlarına gelir. Bir başka rivayete göre de rüyada yosun tecrübeli olmaya, istikbali garanti altına almaya ve faydalı yatırımlar yapmaya işarettir. Genel manada rüyada yosun görmek ileri görüşlü olacağınıza, isabetli kararlar alacağınıza, yararlı yatırımlar yapacağınıza, bilgi ve tecrübeye işarettir. Rüyada ayağına yosun dolanması ne anlama gelir? Kardeşlerim, ayağınıza yosunun dolandığını, yapıştığını, geldiğini, durduğunu görmeniz mal anlamına gelir. Bazılara göre bu mal, helal mal, bereketli kazanç anlamına da gelmektedir. Bir rivayete göre de bu rüyaya mutluluktur yorumu bir rivayete göre yapılmıştır.
Rüyada diyor yosun kustuğunu görmek, yosun kusmak. Bu olumlu yorumlanmaz. Rüyayı görenin sıkıntılı bir döneme gireceğine yorulur. Ufak bir hastalık geçirmek anlamına gelebilir. Kardeşlerim, sağlığına dikkat etmenin habercisi olarak bu rüyayı yorumlayabiliriz. Bazen de hayata dört elle sarılmanın ve başarı yakalamanın ifadesidir diyebiliriz. Rüyada yosun yediğini görmek bu fakir birisi için kardeşlerim zenginlik anlamına gelir. Varlıklı bir kimse için malın artması anlamına gelir. Yosun yemek, aza kanaat getirmek, takva sahibi olarak yaşamını sürdürmek anlamlarına da gelmektedir. İslami olarak da kişinin asla aç gözlü biri olmadığını gösterir. Yosun yediğini görmek rızık ve menfaate de işarettir. Rüyada yosun topladığını görmek gerek işinizde gerek evinizde güzel işler yaptığınız için daima huzurlu bir halde bulunacağınıza işaret eder. Ve zenginlik anlamına da gelir. Denizde yosun görmek kişinin hayatının bolluk, bereket ve sağlık içinde geçeceğinin habercisidir. Rüya sahibinin işlerinin bereketli gitmesine, hedeflerinin ve ideallerinin gerçekleşeceğine işaret sayılır kardeşlerim. Rüyada bir havuzda yosun görmek, o da hayırlı bir işe girişmek anlamına gelir. Sağlık manası, zinde olmak manası içerir diyebiliriz kardeşlerim. Yosunların içinde yüzdüğünü görmek. Genel manasıyla başarılı, huzurlu, mutlu, bereketli kazançlar elde etmek anlamına gelmektedir hocam. Yosunlu suda yüzdüğünü gören kimse iş hayatında başarılı olacak denir. Bazı yorumcular da rüyada yosunlarla yüzmek bir seyahat, yol, yolculuk anlamına gelir demişlerdir. Allah-u Teala hayırlara çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.